Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Gel. Gel.
Ne yapıyorsun Pelin?
Geç buraya. Evet. Şefim gülümseyin.
Sonunda geldim.
Benim içimde çok güzel bir his var. Yani bence buradan giderken aynı şekilde çok mutlu ve çok heyecanlı olacağız. Gör bak.
Efendim ben bavullarınızı aldım, resepsiyona gidiyorum.
Tamam, teşekkürler. İyi ki yıllar sonra beni bulup seni affetmemi istemişsin. İyi ki tatlı bir intikam peşine düşüp seni başımdan savmamışım.
İyi ki pes etmemişim. İyi ki dişimi sıkmışım. İyi ki bu tatlı intikamın tadını çıkarmışım. Ve iyi ki buradayım. Evet. Yarışma için menü ve tariflerin olduğu dosyayı asistanınız şimdi organizasyona teslim edecekti ve siz beyefendi odanıza gidip dinleneceksiniz.
Abartma istersen, ben hallederim onu.
Ya ne abartması, ben niye geldim buraya, benim işim ne? Ben yapacağım tabii ki bunları. Sen sadece sanatına odaklanacaksın, tamam mı? Bana iş bitirici Pelin derler.
Anlaştık. Buyurun iş bitirici Pelin Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Biz yarışma için geldik. Tankut Sinan Yılmaz adına bir yer ayrılmış olması lazım. Bakar mısınız?
Tabii.
Bence bu sefer aç ve insanlara bir şey söyle.
Yok bu sefer annem babam değil, ben açmayınca pes ettiler herhalde. Simay. Efendim Simoş?
Tam ya burada durumlar biraz limoni. Sen ne yapıyorsun?
Aa, niye limonu ya, ne oldu?
Başak iyice delirdi artık yani. Hayır, Bülent'le arayı düzelteceğine daha da beter oldu her şey.
Ay nasıl kaçırdım görüyor musun? Anlatsana ne oldu?
İşte klasik Başaklık yaptı yine. Ya o bir şekilde hallolur. Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti yolculuk?
Yani nasıl desem? Böyle rüzgar gibi geçti. Çok güzeldi yani. Trafiğe de kaldık ama. Yani onun yanında trafik böyle limonata gibi, elma şekeri gibi. Çok güzel.
Vay be! Aşka gelen sistem benim. Benzetmelerini yerim senin. Tamam peki şimdi ne yaptınız? Yerleştiniz mi otele? Nasıl göle yakın mı? Odaları falan ayarladınız mı?
Evet evet, bize tam oda işini hallediyorduk şimdi.
Nasıl oda? Ayrı ayrı odalar mı yoksa aynı oda mı?
Yok ya. Yok ya değildir herhalde.
Herhalde ne demek Pelin ya? Olamaz tabii ki. Hayır daha siz aranızdakinin adını koymadınız yani. Lütfen bak tavrını koy. Hem bak erkekler bayılır böyle şeyler oldu bittiye getirmeye.
Tamam ya, sakin ol.
Bana bak sakın ha Pelin, sakın tamam çok büyük yanlış yaparsın.
Tamam Simoş. Hadi şey yapalım. Sonra konuşalım. Hadi kapat, ben işimi halledeyim, konuşuruz. Hadi öptüm, bay bay.
Maalesef bu odada böyle bir problem var.
Olmaz, olmaz, bizim ayrı ayrı odalarda kalmamız lazım. Kesinlikle.
Tamam Pelin, zaten ayrı odalarda kalacağız.
Ha, siz yani beyefendi şey deyince, sorun var deyince ben şey yapamadım, karıştırdım. Çok özür dilerim.
Birbirine çok uzak iki oda vermişler. Ben de ona itiraz ediyordum.
Aa, hayır, kesinlikle olmaz. Şimdi ben kendisinin asistanıyım yani odalarımızın ya yan yana ya da karşılıklı olması gerekiyor lütfen. Yani lütfen ayarlayalım.
Gece bu işin partisi, kokteyli bilmem nesi olacak. Yani aynı odada kalmayacağız diye adamı gözden uzak bırakmamak lazım. Erkek sonuçta.
Lütfen bu oda işi halledilsin.
Ben ne yapabiliriz bir bakayım.
Sağ olun.
Bak güzel kızım, sana tane tane söylüyorum. O aşçıyla görüşmeyeceksin. Eğer sen de baban olarak şu kadarcık hatırın varsa... Ya ben bir serseriye daha emanet edemem seni. Zaten zor kurtardık o Tolga denen zibididen.
Kızınız maalesef evli bir adamla birlikte. Benim damadım.
Fransızlar harika sakatat yemekleri yapıyorlar. Vallahi, vallahi. Mumbar dolmasını bunlar farklı bir çeşitte yapıyorlar. Ben de onlarınkiyle bizimkini karıştırdım. Ortaya muazzam bir lezzet çıktı.
Ben bayılırım mumbara.
İşte bir gün benim mekana gelirsiniz, beraber yeriz.
Beni bile kandırdı şerefsiz. Ama sen dur. Bütün bunlar yanına kâr kalırsan sen.
Zübeyir. Zübeyir, Rıza nerede? İyi mi Rıza? Zübeyir.
Ve huvellezî selâmen bahra. Amin. Turp gibi maşallah, hiçbir şey yok başkanım. Tansiyon dediler, öyle önemli bir şey değil yani.
Yalan söyleme. Önemli bir şey yoksa niye dua ediyorsun?
Şükür duası yenge, başkanımın bir şeyi yokmuş ya onun için.
Oh çok şükür.
<laughs> Aa şuradaki odada yatıyor. Dinlendiriyorlar, az hareket edecekmiş. Bir de yenge, stres çok kötü stres, çağımızın hastalığı.
Böyle gizemli bir telefon gelmişti birinden. Gidip onlarla görüştü, o yüzden mi oldu? Bana bak, mafya falan mı çıktı bunlar?
<laughs> Mafya ne ya? Mafya ne ya? Başkanımla bize söker mi onlar? Pabuç bırakır mıyız biz onlara başkanımla ya?
Nerede Rıza?
<laughs> Ben bir doktora bakıyorum.
Rızacığım. İyi misin? Ha? İyi misin? Bir şeye mi sıktın sen canını ha?
Endişelenme be yavrum, yok bir şey. Bu yaşta normal. Sıcak, güneş, bir de oruç da var.
Sahurdan sonra almadın yine değil mi tansiyon ilacını? Unuttun mu ha?
Tamam, geçti gitti.
Ay, tam da o adamla konuştuktan sonra oldu bu Rıza. Ay, bir şey mi söyledi sana o? Ha? Tehdit falan mı etti?
Allah Allah, nereden çıkartıyorsun tehdit mehdit be kızım? Ne alakası var?
Bak kaçamak cevaplar veriyorsun. Üzüyorsun beni Rıza.
Ama ben de daralıyorum Süheyla.
Tamam. Tamam, sen sakin ol.
Pelin iyi mi? Nerede?
Şehir dışında.
Nereye gitti? Kimle gitti? Ne zaman gitti?
Canım onun öyle konferansları falan oluyor ya, aniden çıktı gitti işte.
Tek başına.
Evet evet, kızlar yok yanında.
Başka kimse de yok.
Hayır yok, kim olabilir Rıza? Dur, Zübeyir Başkanımı hastaneye kaldırdık deyince apar topar buraya geldim. Hem seni söyleyeyim hem de bir sesini duyarsın.
Arama. Arama o bir müddet bir tek başına kalsın orada. Bir aklını başına toplasın. Bir de benim fenalaştığımı söyleyip üzmeyelim kızı. Çalışsın orada. Arama.
Rıza, Pelin'le ilgili bir şey mi oldu? Ha? O gittiğin adam Pelin'le ilgili bir şeyler mi söyledi sana?
Yani 2 dakikada yazdı yine senaryoyu. Ne film kadınsın be Süheyla.
Hayır, arayacağım deyince yüzün allak bullak oldu. Tedirgin oldun, görüyorum suratından Rıza.
<laughs> İyiyim ben. Ben de iyiyim, kızım da iyi. Daha da iyi olacağız evelallah. Ben bir toplayayım kendimi.
İnanın yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Organizasyon bunu bize daha önce bildirse bu şekilde bir sorun yaşamazdık gerçekten.
Hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? Yani yandakilere ya da karşımızdakilere şey yapsak, böyle başka bir katta daha güzel bir oda verseniz falan.
Bunu düşündük efendim. Yalnız bu organizasyondan dolayı otel full.
Yan odadakileri rica etseniz.
Prensip olarak böyle bir şey yapmıyoruz.
Tamam. Tamam yani siz yapmıyorsunuz. Peki biz rica etsek?
Dediğim gibi biz yapmıyoruz ama hemen karşı oda 443 sizden 5 dakika önce içeri giriş yaptı. Herhalde daha tam yerleşmemiştir.
Ha, güzel. O zaman ben usulünce gider konuşurum. Yani en azından bir şansımızı denemiş oluruz. Sağ olun.
Tankut Sinan Yılmaz değil mi?
Evet.
Şefim, yarışma organizasyonundanım. Birkaç imzanız gerek. Bir 5 dakikanızı ayırabilirseniz.
Yalnız ben birazdan bir oda görüş...
O iş benim. Sen git imzalarını at. Ben şimdi tatlı dilimle her şeyi çözerim. Sen git.
Tamam.
443 demiştiniz değil mi?
Evet efendim.
Alo. Anne taktın kafaya vazgeçmeyeceksin değil mi? İkna olmayacaksın.
Kızım ikna olmakla alakası yok. Merak ettim seni vardın mı diye, iyi misin diye.
Anne bırak lütfen yani bir türlü inanmadım konferansa geldiğime. Babamı da üzerime salıyorsun. Adam en az 6 defa aramış beni ya.
Baban mı? Sen yoldayken mi aramış?
Anne lütfen bilmiyormuş gibi davranma. Yani kızdım açmadım telefonlarımı tamam mı? Bak konferanstayım, sağ salim geldim ve müsaade ederseniz şimdi odama yerleşeceğim. Babama da söyle lütfen artık beni rahatsız etmeyin. Tamam hadi öpüyorum ikinizi de.
Tamam kızım, tamam. Tamam, sen bizi merak etme. Biz de iyiyiz. Hadi görüşürüz, hoşça kal.
Ulan bırak! Oyuncak ettin ha!
Ama böyle bundan sonra iki büyüklüğüm yatmak yok başkanım. Omurilik böyle hep dimdik olacakmış. İnternetten baktım ha. Doktora da sordum ama. Heh, gel yenge gel. Yenge doktorlarla konuştum. Eve gidebiliyoruz. Hastanelik bir durum yok yani.
Söksünler bunu, söyle bir an önce söksünler.
Pelin'i aramışsın Rıza.
Ya sana söyleme kıza dedim, yemedin içmedin gittin yetiştirdin değil mi Süheyla?
6 defa aramışsın Rıza. 6 defa. Var bir şey benden saklıyorsun.
Ya ne olacak? Telefonun rehberine şey yapamadım. Bu da yok yanımda. Aradım kızı çözsün yardım etsin diye. Ne var?
6 defa bunun için mi aradın Rıza?
Ya bak zaten burada canımla uğraşıyorum. Kan beynime sıçramış. Bir de sen gelme üstüme ne olur.
Tamam, tamam.
Ama sinirlendiriyorsunuz adamı. Ben gidiyorum eve. Söksünler bunu
Ya
Olur mu canım öyle şey?
söksünler.
yenge doktorlar gidebilirsiniz dedi ama böyle palas pandras olmaz ki ya.
Yani gelsinler bir çıkarsınlar onu değil mi? Doktor bir reçete falan versin Rıza. Nereye gidiyorsun? Söylemedim zaten kıza. Söyler miyim hiç? Baban hastanede mi diyeyim yani? Sen merak etme. Varmış mı oraya, nasıl filan diye sordum.
İyi miymiş?
İyi, iyi selam söyledi.
Ya başkanım bak eve gidince böyle ayakları uzatıp yatacaksın ama birkaç gün doktorlar öyle diyor vallahi.
Bakarız, bakarız. Bunu söksünler ama bunu.
Tamam Rıza'cığım, tamam.
Tamam tamam. Ben hemşire çağırıp geliyorum.
Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.